Öğretmenlik Meslek Kanunu'na neden ihtiyaç duyuldu?
Öğretmenlik mesleğinin yasal zeminini oluşturan ve bu mesleği bir kariyer yolu olarak tanımlayan bütüncül bir kanuna yönelik ihtiyaç, bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bu yana vurgulanıyordu. Bu kanunla Türkiye eğitim tarihinde ilk kez müstakil bir öğretmenlik meslek kanunu çıkarılmış oldu.
Öğretmenlik Meslek Kanunu nasıl oluşturuldu?
Kanun oluşturulurken bin dokuz yüz altmış ikiden bu yana Öğretmenlik Meslek Kanunu'na dair getirilen öneriler, eğitim paydaşlarının bu konudaki tasarı önerileri ve yirminci Milli Eğitim Şurası'nda konu hakkında sunulan görüşler dikkate alındı.
Öğretmenlik Meslek Kanunu hangi yeni düzenlemeleri getiriyor?
Kanun, öğretmenlik mesleğine dair birçok konuyu ele alıyor ve yeni düzenlemeler getiriyor. Kanunla öğretmenlerin adaylıkları, nitelikleri, statüleri, kariyer basamakları ve ilave hakları yeniden düzenleniyor.
Öğretmenlik Meslek Kanunu ile sözleşmeli öğretmenlerimiz hangi yeni haklara kavuşuyor?
Kanunla sözleşmeli öğretmenlerin can güvenliği ve sağlık mazeretlerine bağlı yer değiştirmelerine imkan sağlanıyor. Sözleşmeli öğretmenlikte geçen süre öğretmenlerimizin kariyer basamaklarında ilerleme süreçlerine dahil ediliyor.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'na neden ihtiyaç duyuldu?
Öğretmenlik mesleğinin yasal zeminini oluşturan ve bu mesleği bir kariyer yolu olarak tanımlayan bütüncül bir kanuna yönelik ihtiyaç, bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bu yana vurgulanıyordu. Bu kanunla Türkiye eğitim tarihinde ilk kez müstakil bir öğretmenlik meslek kanunu çıkarılmış oldu.
Öğretmenlik Meslek Kanunu ile öğretmenlik mesleğinde hangi kariyer basamakları yer alacak?
Öğretmenlerimizin mesleklerini bir kariyer yolu olarak görmeleri, bu kariyer yolunda kazandıkları tecrübe ve birikimlerini ödüllendirebilmek için uzman öğretmen ve başöğretmen unvanları getiriliyor.
Uzman öğretmen unvanına sahip olmanın şartları neler ve bu unvan hangi hakları getirecek?
Meslekte en az on yılını doldurmuş, eğitim programlarını tamamlayarak sınavda başarılı olan her öğretmen uzman öğretmen unvanına sahip oluyor. Yüksek lisans eğitimini tamamlayan öğretmenler uzman öğretmenlik sınavından muaf tutuluyor. Uzman öğretmen unvanı alanların mevcut derecesine bir derece ekleniyor.
Başöğretmen unvanına sahip olmanın şartları neler ve bu unvan hangi hakları getirecek?
Uzman öğretmenlikte en az on yılını doldurmuş, eğitim programlarını tamamlayarak sınavda başarılı olan her öğretmen, başöğretmen unvanına sahip oluyor. Doktora eğitimini tamamlayan öğretmenler, başöğretmenlik sınavından muaf tutuluyor. Başöğretmen unvanı alanların mevcut derecesine bir derece ekleniyor.
Uzman öğretmen ve başöğretmen unvanlarının eğitim öğretim tazminatına etkisi nelerdir?
Uzman öğretmen ve başöğretmen unvanlarıyla sağlanan iyileştirmelerin yanı sıra, bu unvanları alan öğretmenlerimizin öğretim tazminatları da artırılıyor. Uzman öğretmen eğitim öğretim tazminatı yüzde yirmiden yüzde altmışa, başöğretmen eğitim öğretim tazminatı ise yüzde kırktan yüzde yüz yirmiye yükseltiliyor.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun öğretmenlerin ek göstergelerine etkisi ne olacak?
Kanun kapsamında öğretmenlerimizin özlük haklarına yönelik yapılan iyileştirmelere ek olarak birinci derecedeki öğretmenlerimizin ek göstergeleri üç bin altı yüze çıkarılıyor. Diğer derecelerdeki öğretmenlerimizin ek göstergelerinde de bununla orantılı olarak artışlar yapılıyor.
Özel öğretim kurumlarındaki öğretmenler de uzman ve başöğretmen unvanlarına sahip olabilecek mi?
Kanun kapsamında oluşturulan mesleki kariyer unvanlarından özel öğretim kurumlarında görev alan öğretmenler de yararlanabilecek. Kıdem yılı şartını taşıyan, eğitim programlarını tamamlayan ve sınavda başarılı olan öğretmenler uzman öğretmen veya başöğretmen unvanlarına sahip olabilecek.